Survivor'da iki günlük tatil ödülünü bakın hangi takım kazandı? Yaşanan büyük kavga. Mavi takımda ortalık karıştı. Kırmızı takımda Yağmur ve Batuhan'ın dostluğu bitiyor mu? Bakın bu haftanın büyük tatil ödülünü hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da tatil ödülleri iyice önemli bir hal almaya başladı. Çünkü yarışmacıları artık açlıktan çok zorlayan bir şey varsa o da mental psikolojik sorunlar. Ve bunlar biraz tatille birlikte adadan uzaklaşmayla rahatça hallolup en azından yarışmacıları resetleyebilen bir durum. Kırmızı takım bunun değerini çok iyi bildiği için bunu kazanabilmek için ellerinden gelenin bile fazlasını verdiler. Fakat mavi takım da boş durmadı ve onlar da ellerinden geleni yaptılar. Maviler erkekler turuna ne kadar iyi başlasalar da kırmızı takım aradaki farkı çok hızlı kapattı ve farklı bir şekilde öne geçti. Kadınlar tarafında da hemen hemen aşağı yukarı aynı şeyler yaşandı. Fakat güne damgasını vuran olaylardan birisi ilk başta Almeda ve Batuhan'ın kavgasıydı. Arkadaşım sence bu kavgada hangisi haklı? Biz bu kavgayı düşünürken Volkan'ın fenalaşması ise hepimizi korkuttu. Bazı Survivor severler zaten kafasını vurduğu için beyin kanaması geçirdiğini, durumunun çok ciddi olduğunu söylüyor. Umarız bu kadar önemli bir durumu yoktur. Kendisine çok geçmiş olsun diliyoruz. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın büyük tatil ödülünü kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.